Anneanne, sen sarelere bakarken ben de tatlılarla ilgileneyim mi?
Anjali canım, Arnav'a da bir şeyler hazırla lütfen.
Kim?
Arnav mı? Torunum o benim.
Neden tuhaf hissetmeye başladım? Herhalde Arnav Singh Raizada'dan bahsedecek hali yok ya.
Eğer bir daha hata yaparsan halam ikimizi de bu evden postalayacak. Bunu sakın aklından çıkarma, tamam mı?
Bu da senin işe başlama belgen.
Ne? Ben işe mi girdim?
Sana sormayı unuttum. Oradaki görevin ne?
Sen Arnav için nasıl bir kız istersin?
Köklerine, geleneklerine bağlı biri olsun.
Lavanya'yı hemen odama gönderin.
Peki efendim.
Bir Garip Aşk bu akşam Kanal 7'de.
Bu ses bana tanıdık geldi ama nereden?